Zıpla. Kendi alanında zıpla.
Ya
Aybars.
Annem düşüyor ama düşüyor.
Aybars sen de zıpla anneciğim.
Seviniyor zaten o. Zıpla Aybars.
Aybars. Hadi zıpla anneciğim. Bak kaçıyor.
Kaçıyor.
<laughs> Hamza Alp, oğlumu kovalama.
Aha,
Aybars.
Hamza gel kendi alanında zıpla.
Aybars kalk anneciğim. Kalk zıpla oğlum.
Bir kere zıplasın Hamza Alp, lütfen anne.
Zıpla Aybars. Evet. Aferin oğluma. Zıpla bebeğim Aybars. Hamza Alp. Hamza Alp, Aybars'a da öğretsene. Teyzeciğim. Aybars'a da öğret. <laughs>
ya ya benim. Ya.
Hamza Alp kovalama oğlum Hamza Alp. <laughs> Aybars sen de zıpla anneciğim. Anneciğim. Aybars sen de zıpla oğlum. Yavaş. Dikkat et Hamza Alp. Hop. Hamza Alp dikkat et. Aybars kalk anneciğim hadi sen. Aybars ayağa kalk anneciğim. Hop. <laughs> Elinden tut kaldır Hamza Alp. Hamza Alp. Hamza Alp. Elinden. Hamza Alp teyzeciğim. Elinden tutup kaldırır mısın Aybars'ı? İkiniz zıplayın hadi el ele tutuşup da. Hadi bakalım.
Ya Zeynep bir de zıplayamadım ben bunun yüzünden ya. Gitsin ya.
Hadi kızım ayrı ayrı zıpla.
Sonra çarpacağım bir yerini ısıtacak ya. Ne yapayım ya kızım, ne yapayım? Ya git. Ya.
Öyle yatmak güzel mi oğlum? Kalksana annem, zıpla.
Dede bak ben bir yere ağlayacak şimdi ya.
<laughs> Aybars. Kalk zıpla anne.
Yine zıplam süre bitti ya. Girdin gari ya.
Hadi zıpla anneciğim.
Bak kapı açıyorum ben.
Ay. Anneciğim zıplasana oğlum. Sen yatmaya mı geldin buraya? Aybars. Hadi bebeğim zıpla.
Zeynep başlayacağım seni. Ben biliyor musun çocuğum?
Hadi bakalım. Aybars sen de zıpla anneciğim. Hadi zıpla bebeğim.
Ya Zeynep senin yüzünden zıplayamadım ya. Ya bunun yüzünden ben zıplayamadım ben.
Yavaş.
Sen kız onu geç.
Hamza Alp dikkat et teyzem. Hamza Alp yavaş teyzem bak. Üstüne çıkacaksın. Yavaş. Aybars sen de oğlum zıplasana.